Herkese merhaba arkadaşlar, dostum tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber adını unuttum şu an. <laughs> Adını unuttum. Böyle işte bir anlamışsınızdır. Popüler bir şey böyle işte altına çekiyor. Adını şu an <laughs> unuttum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hem de like yaparsanız çok sevinirim. Hemen alıyoruz zaten. Ha, full mü? Ana gidiyoruz. Tamam. Nereye götürüyorsun bizi? Heh. Ana satıyoruz. Alın parayı. Al, al, al. Oh. Para gönderdi 21. Şimdi bunu upgrade yapalım. Bence büyütelim. Heh, büyüttüm. Artık daha fazla çalacağım ama oyun böyle sarıyor. Oo, ama kapasiteyi şey yapmamız lazım. Şunu. Bu arada bu madeni para mı böyle bir şey? Tamam tamam. Ya, oyun böyle garip bir şey. Hadi doldur için. Doldur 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 doldur. En iyisi bir kapasiteyi arttırmam gerekecek. Koştur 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 koştur. Kapasite. Uhu. Kapasitem de arttı. Ama büyükleri alabiliyor muyum? Bakmak istiyorum. Alamıyormuşum. Biraz daha büyük olmam gerekiyor. Ya ne ara full oldu ama ya. Ne ara full oldu. Full full full. Full full full. Oy maşallah. <laughs> Fazla para verdi. Hala mı var? Oy. 41. İyi. 40. Evet, kendimi daha çok büyüttüm. Niye bilmiyorum ama bence bunlar daha çok para verecek. Buna sığıyor mu? Sığdı. Aa. Ona. 3 tane aldım. 4. Sığıyor mu? Aa, bu da hadi hadi girmek üzere. Hadi girmek üzere. Giremiyor ya. Bunlar girebiliyor. Oh. İçeriden göl doldurdum. <laughs> Ya bu garip bir oyun. Oyun bulamadım çekecek. <laughs> Çekecek oyun bulamadım. Daha iyi videolar çekeceğim. Ono bayağı para verdi. Bayağı bayağı. Çok merak ediyorum acaba şu pembişler ne verecek? Acaba bir yere gidiyor muyuz? Ya çünkü bu oyun öyle kısa olur ama. 90 verdim. Hadi ben bir kapasite arttırmak için biraz reklam izleyeyim. Yok olmadı. Neyse tamam. <laughs> Artık daha büyüğüz. İçine giriyor içeriye. Pembişler. Sığsın. Lan içeri girdi artık. Hala sığmıyor ya.
Oh, götürdüm vallahi. <laughs> Doldur yavrum, götür yavrum, yavrum, yavrum. He, böyle mi olacak ya bu iş? Götür götür götür. 5, 10, 5, 10, 5, 10, 103 lira oldu. 109 lira ya. Kapasiteyi arttırayım ben de. Yürü yürü yürü. Bakalım bunları alabilecek miyim? Alıyoruz. Kapasite artık daha çok. Lan ne ara fullendi ya? Daha buraya geçemedim ya. Olmaz ki öyle. <laughs> Koştur koştur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 70 bin tane para verdi. <laughs> Oy. Zengin oldum, zengin oldum. Koştur, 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 koştur. Lan hala şey. Neyse, hiç speed'e vermedim. Hadi bakalım, kapasiteyi daha çok yaptım. Bir tane kalsın. Hadi içine gir. Gir yavrum. Ya niye girmiyorsun? Oha, bu girmiyor la. Dört. Zor. İçeri gitmesi sizi rahatlatıyor mu arkadaşlar? Bunu yorumlara yazarsanız sevineceğim. Acaba bu içeriye gitmesi sizi rahatlatıyor mu? Eğer böyle takılıp kalırsa sizi rahatsız ediyor mu? Bunları yazarsanız bence eğlenceli olur, güzel olur. Ben o kadar çok şey yaptım ki. Ben onu... Tat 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 tat. Ana fullendi ya. Yine mi fullendi? Üf. Git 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 git. Yorulduk ya. Git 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 git. Oy. Heh, 150'ymiş. Hadi speed'e de vereyim. Hadi bir kere artık daha hızlı. <laughs> O hız artık çok. Hadi artık zahmet şunlardan alalım. Gir içeriye. Gir. Hah, aldık. Almaya başladım. <laughs> Buna mı seviniyorum ya ben? <laughs> Yok, istemiyorum free kapasite. Ay, ay, gir içeriye. Heh. Acaba bunlar ne kadar para ediyordu şu an merak ettim ya. İçeriye doldurun. Bak, siftah olmadan kapatmayalım. Heh, tamam, doldurdu. <laughs> Ya ben bu arada ileride bir yer gördüm. Herhalde hepsini fullleyeceğim. Ne bileyim, bir şeyler yapacağız. Lan. Hayır. Bu ne lan? Ya ben neden bu kadar para azaldı? Çünkü daha bitmemiş.
129 lira mı? 300 lira. Biraz daha büyüteyim. Hızı da arttırayım. Oo. <laughs> Artık içeriye daha rahat giriyorlar. Bunlar çok da... Bak ileride bir yer var. Gördünüz mü? İleride bir yer var. Ama gidemiyorum ben. Neden acaba? Ha, birinci level üstte. Oradan herhalde. O mu? Ne olacak bilmiyorum ki ben de. Yine fullendi ya. Yine fullendi. Buna bayağı iyi para veriyormuş ha şu pembişler. Pembişler iyi para veriyor. Yani oyun kastı oyun. O bayağı para <laughs> verdi bu arada. Yine 320 oldu. Hadi bir kere daha büyüteyim. Level 7 oldu. <laughs> Öyle büyük oldu ki. Free kapasite istemiyorum. Dolduruyorum artık içine. Daha rahat, çok rahat dolduruyorum. Oh, <laughs> hiç dökülüyorlar ha. Wee! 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 Wee, wee, wee. Artık hani bu şeyler var ya, gümüşler. Bana şey bu ilk baştakiler gibi. Ya ne, 7 dakikada ne kadar çok geliştik baksanıza. Lan tamam yeter. <laughs> Oy nasıl geliştik ya. Kapasiteyi arttırdım zaten, bundan sonra şey gerek yok. Yani hiçbir şey kalmadı ki. He, buradaki her şeyi bitirmeye çalışıyoruz herhalde. Şimdi beynim bastı. <laughs> Ama ilk önce şu pembişler, sonra gümüşler, sonra ezikler. <laughs> Çat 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 çat. Ya, fullendi yine ya. Full full full. Ben burayı bitirince diğer tarafı size göstereyim. Sonra videomuzu sonlandırırız. Biraz da devam ederiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme gidebiliyoruz. Yuhuu. Ne oldu lan? <laughs> Next'i de yiyorum. <laughs> Ha. <gasps> Aman tanrım, burası neresi lan? Level complete. Continue. Ay burası <laughs> cennet gibi. Nasıl bir yer lan burası? Tamam, her şey aynı. Lan oyun kasıyor. Bu ne? Bu ne çokluk? Lan hayır ya. Of. Bu ne lan? İleride bir şeyler var. Buna en güçsüz oldu. Lan oyun o kadar çok kasıyor ki. Bronz. Abi o bunlar bayağı şey oldu ha. Lan bunlar niye bu kadar çoklar?
Ay burada da şeyler. Anam. Anam o ne lan? Neler var neler. Ne kadar çok geliştiyse. Lan buradakiler çok büyük. Onun için benim bayağı büyümem lazım. Baksanıza paralar benden büyük. Paralar benden daha büyük. Nasıl bir paralarsa oyunda öyle bir kasıyor ki. <laughs> Doldur doldur doldur. Doldur doldur. Bir nokta yani neyse tamam, küsuratını <laughs> vermek istemiyorum işte. Tamam, bunlar bana kadar fazla. Kapasiteyi arttır, şeyi arttır. Hı. Acaba bunları alamam herhalde değil mi? Bunlar çok büyük. Dur bir dakika. Bir şansımı deneyeceğim. Evet, şans başarılı mı? Lan dur bir dakika. Ha, ha, ha. Evet girdi ama tane tane giriyor. Neyse biz buraya geçelim. Doldur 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 doldur. İleriye geçmem lazım. İleriye geçene kadar dolabilecek. Ya geçemedim ya. <laughs> Geçemedim ya. Geçemedim geçemedim. Koş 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 koş. Şuradaki morlardan istiyorum ben. Mavi mi mor mu ne? Oy bu ne lan? Bir dakika. 225 75 225 75 225. Lan oyun kasıyor, oyun 75 50 50 50. Oho. Oy bu oyun bayağı şeymiş ha. Kapasiteyi arttırıyorum. Bir de hız arttırıyorum. Şimdi dur bir dakika. Girsin. Hadi. Niye girmiyor? Bir dakika. Lan hepsini deviriyor. <laughs> Oy bunlar ne lan? Bunlar ne? Bunlar ne? Hadi girebilirsiniz. Bari siz girin ya. Ya olmaz ama böyle şey. Neyse ben biraz daha büyüyeyim de bu bronzları alabilecek şeye kadar geleyim. Evet arkadaşlar, bronzları alıyorum. Öyle bir şey oluyor ki çok fazla para geliyor. Bu bronzlar çok güzelmiş de. Ha, yığılmış buraya ya. Yığılmışlar, yığılmışlar. Ben bunları alacak kadar da büyük değil. Acaba şu mavileri. Aha alacak gibi. Ha bunlar bayağı büyük ya. <laughs> Aldım. Aldım, alınıyormuş. Ama girmiyorlar. <laughs> Girmiyorlar. Bir tane girdi. Aha giriyor vallahi giriyor. Vallahi da giriyor. Billahi de giriyor. Ama bu biraz zor ya. Ben biraz daha kasayım. Aha.
Artık buna direkt girebiliyor. <laughs> Oğlum öyle bir para kazanıyorum ki vallahi. Bayağı iyi. Yalnız bir sonraki bölgeye de gördüm, bayağı bir garip gözüküyor. Lan ikili burasında mıydı o? O geçen kadar. Ama neyse. Bu sefer devamını yapacağız. Evet arkadaşlar. Saatlerce uğraştım ve artık burayı alabildim. <gasps> Aman tanrım, nasıl yer lan burası? Oy bu ne lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Çok büyükler lan. Ama vallahi bu kadarı yetti bize. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Üçüncü bölüme kadar sizinle eşlik ettim. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Unutmayın, bir de like yaparsınız. Çok seviyorum. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Cu, cu.